Hak ihlallerin gittikçe daha da ileri bir safhaya ulaştığı bütün basında biz de takip ediyorduk. Her yerde yaşananların bizim Sincan'dan da daha ağır bir şekilde yaşandığını e, biliyoruz. Zaten bütün e, uluslararası raporlarda da Türkiye'deki hak ihlallerin, e, insan hakları kuruluşlarının da Türkiye'deki değerlendirmelerinde bütün aylık aylık raporlar zaten yansıyor. E, umuyoruz, dileriz bir an önce bu e, durumun tekrar normale dönüşmesini diliyoruz. Türkiye'de bir bütün olarak e, demokratik değerlerin işlediği bir sivil anayasa, e, ülkenin demokratik siyasetinin önüne açılması, kendi siyasal sorunlarını e, diyalogla çözülecek süreçleri bütün her şeyi rahatlatır. Sorun burada biraz düğümleniyor. Bu aşıldığı sürece insan hakları ihlallerinin de aşılacağını düşünüyorum. Bizim dönemdeki kayyumdan sonraki tekrar seçimlerde kayyumun atanması zaten bundan sonraki seçimlerde tekrar atanacağını bir göstergesi. Onun için benim şahsi görüşüm Yeşil Sol Parti'nin bu, bu yerel seçimlere katılmaması. Yani gerçekten bir seçimleri protesto edecek bir pozisyon almasını ben özellikle kendi e, zihinsel dünyamda düşünüyorum. Buna bir böyle bir ancak cevap olunabilir. Aksi takdirde tekrar atanıp tekrar birbirini tekrar eden kırk senedir süren bir e, e, sorunun çözümü aşamasında herkesin biraz daha aklı selim düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir süreç belki daha bir doğru olur yani. Tek, tekrar seçildikten yüz tane belediye, ikinci gün kayyum atandığının bir anlamı, seçime girmenin de bir anlamı yok. Belki uluslararası arenada Yeşil Sol Parti'nin seçimleri boykot ettiğini, geçmiş iki dönemin kayyum atanmasına bir cevap olabileceğini düşünüyorum. Çok daha taze, üç dört günlük bir süreç ama en yakından izlediğim ciddi bir göç verdiğini, özellikle gençliğin kenti terk ettiğini, hatta gençlikten esnafın da terk ettiğini, ekonomik durumu iyi ve kötü olmaksızın geleceğe bakıştaki umutsuzluğun kentte ciddi bir göç verdiğini, kalan insanların da ciddi bir uyuşturucu bataklığına doğru sürüklendiği gençler üzerinde ciddi bir sıkıntının yaratıldığını, yani çok yeni üç dört günlük izlenimlerim bunlar. Yani doğrusu daha dinamik, daha canlı bir şey görmedim. Dersim görmedim. İki sene boyunca Kocaeli'de kaldım. Orada iki üç arkadaşla beraber kalıyorduk. Ondan sonra Ankara'ya getirildim. Vekilimiz İdris Baluken yalnızdı. Onunla beraber kaldık beş yıl. Beş yıl boyunca kendimiz iki kişi spora çıkıyorduk. İki kişi dışında herhangi bir etkinliğimiz, tanıdığımız, konuştuğumuz kimse olmadı. Voleybol oynadığımızda işte veya basket attığımızda birimiz atarken birimizi alkışlıyorduk <laughs> birbirimizi. İki kişilik spor yapıyorduk. Halı sahada yine ikimiz, birimiz kaleye geçip böyle beş yıl boyunca böyle iki kişilik bir tecrit uygulandı. Yani havalandırmaların üstleri <laughs> telli melliydi biraz oradaki.
Yapı öyleydi, cezaevinin uygulamaları çok şey değildi. Yani normal bir sosyal alan zaten değil. Ama uygulamalar da tamamen e, insani değildi. Bu da e, ne mutlu bize gene bu biz yaşadıklarımız insanlığın evrensel değerinde bizi uzaklaştırmadı. Yine insan sevgimiz, yine doğa sevgimiz, yine birlikte yaşamanın, barışın, kardeşliğin egemen olduğu bir e, alanda yine mücadelemizi sürdüreceğiz. İçeride saz çalıyordum, evet. E, İdris Vekil de iyi kötü biraz daha geliştirdi. E, Çaldık. Selahattin Başkan geldi, iki üç gün kaldık beraber, orada duruşmalara gelmişti. Sabahlara kadar saz çaldık. E, türkü söyledik. E, çok güzel çalıyor. E, çok güzel ama çaldığını da söylüyor en azından. Bazı insanlar çaldığını söylemiyor. <laughs> Onun sözüdür bu da. Birkaç tane bestesi vardı. Onun bestelerini aldık. Onun çaldığı şeyle çaldık ve söyledik. Zindanların tarihine bakıldığında konjonktürel olarak her dönemde kendine özgü uygulamaları mevcut. Hatırladığınız gibi iki binde F E T tipleri ilk hayata geçtiğinde otuz iki tane insan hayata dönüş adı altında canlarını verdi. F E T tiplerin uygulamaları da iki üç kişiyle ibaret ve sadece fiziksel bir işkenceden öte tamamen ruhsal bir işkenceye dönüşen bir model. Bunun üzerine daha yeni de yapılan ve alfabede harf kalmadı. Durmadan A B C D gibi ilerleyen sistemlerle, cezaevi yöntemleriyle ülke kendi sorunlarını çözmeye çalışıyor. Bu da tam tersine ülkedeki kaosu, krizi ve ekonomik krizi derinleştirdiğini görüyoruz, gözlemliyoruz. Yani ülkenin bütün siyasal sorunlarını mahkemeleri, cezaevlerine havale ederek hiç kimse ülke sorunlarını çözmemiş. Tam tersine, tam tersine düşmanlıkları bitirerek kardeşliği barış içinde yaşayabilecek demokratik yöntemleri zorlayarak ancak o pencereler, o şeyler açılabilir. Bunun yol yöntemi de demokratik bir yöntemle, demokratik bir çözümle, demokratik bir siyaset yoluyla bu sorunlar çözülmesi gerekiyor. Aksi takdirde çevremizdeki ülkelerin içine düştüğü durumu görüyoruz yani. Yaklaşık bin dört yüz yıldır Alevilik üzerine çok ciddi bir İslam alemi içerisinde ciddi bir ön yargının yaratıldığını, Alevilik inancının dışlandığını, toplumun dışlandığını biliyorum. Yani sadece son yıllarda diyoruz ama e, Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllarında bağlama sazları yasaklandı. Dersim'de Alevi dedeleri toplandı. Sivas'ta bunlara ırklarının değişik olduğunu, farklı türden olduklarını empoze ederek Dersim Kürt Alevilerinin farklı soylardan olduğunu empoze ettiler. Neticede halkımız kendi Alevi önderlerine, dedelerine inandığı için onların öncülüğünde ciddi bir asimilasyon politikasının baş mimarı da C H P'dir yani. Bunun <laughs> bugün uygulanır diye bir şey yok. Bu devletin bir asırlık politikaları ve geçmişte de binlerce yıllık e, Alevi inancını ötekileştirme politikalarının devamıdır. Umuyor ve diliyorum ki işte demin çözdüğümüz çerçevede bir demokratik anayasayla her inancın, dilin, kimliğin kardeşlikçe beraber yaşayabileceği bir ortamı yaratabilecek bir e, sistemin e, kurgulanması, kurulması. Aksi takdirde Yandan, kenarından, sağında, solunda kulağını tutarak bu sorunların çözülmeyeceğini biliyoruz. Onun için sadece bu Aleviler üzerindeki son oynanan şeyler bence en basitleridir. Asıl asimilasyon, Aleviler üzerindeki asimilasyon C H P döneminde yaşanmıştır. Ve A K P'de aynı şekilde devam ederek ilerliyorlar. Yani birbirinde farkları yok. Renkleri ve isimleri değişik. Bu eserin sözlerini ve bestesini Sayın Selahattin Demirtaş'ın yazdığı ve söylediği bir eser. Elimden geldiğince bunu seslendirmeye çalışacağım. Sarılmaz yürek yarası, derinde kanar durulmaz. Dur ben saram, dur ben ölem, sevdaya günah yazılmaz. Sarılmaz yürek yarası, derinde kanar durulmaz. Dur ben saram, dur ben ölem, sevdaya günah yazılmaz. Sorulmaz gülüm sorulmaz, ölüme koşan yorulmaz. Yaraların bende sızlar, namerde merhem sorulmaz. Sorulmaz gülüm sorulmaz, ölüme koşan yorulmaz. Yaraların bende sızlar, namerde merhem sorulmaz. Ay gecenin penceresi, zindanda kördür açılmaz. Dur ben açam, dur ben ölem, güzele ölüm yakışmaz. Ay gecenin penceresi, zindanda kördür açılmaz. Dur ben açam, dur ben ölem, güzele ölüm yakışmaz. Sorulmaz gülüm sorulmaz, ölüme koşan yorulmaz. Yaraların bende sızlar, namerde merhem sorulmaz.